Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri Togg. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar milli. Kıskananlar çatlasın, Togg otomobilimize baksın. Togg'un yolundan kaçın, lastiği ayağınıza basmasın. Düdüt düt. Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri Togg. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar milli. Kıskananlar çatlasın, Togg otomobilimize baksın. Togg'un yolundan kaçın, lastiği ayağınıza basmasın. Düdüt düt.